Kırık iğne prosedürü olarak da bildiğimiz metal kirliliği prosedürünü bir tekrar etmek istedik. Çocuk emniyeti çok kritik önemde. Bundan vazgeçmek mümkün değil. Aksaması halinde hem büyük maddi cezalar var hem de birinin yaralanmasına sebep olup vicdanen sıkıntı duymak var. Bu prosedür sadece dikimde değil, işletmenin tamamında uygulanacak. Giriş kontrollerimiz sırasında, satın alma sırasında dikkat edeceklerimizin arasında neler var? Kolilerimizi zımbasız almalıyız. Paletlerimiz plastik olmalı. Yok eğer tahta palet kullanıyorduysak bunları streç ile kaplamalıyız ki kıymık ya da çivi gibi sert uçlu metal karılıp ürün içine karışabilecek sakıncalı işlerden kurtulabilelim. Şerit halinde satılan ekstrafor, biye, lastik, dantel gibi malzemelerin makaranın üstündeki bitim noktasını kimi zaman iğneyle tutturuyorlar. Bunları da istemiyoruz. Çünkü böylece işletmenin içerisine metal girmiş oluyor. Bazen hazır ribanı alıyoruz. Medikal önlüklerdeki gibi. Bu ribanaları da satan adamlardan, satın aldığımız adamlardan önceden dedektörden geçirilmek kaydıyla almamız, bize geldiği zaman da bir kısmını en azından örnekleme usulü metal dedektöründen geçirmemiz gerekiyor. Metal aksesuarlar da dedektörden geçirilmeli ki ürün haline geldikten sonra ürünün dedektörden geçebileceğinden emin olalım. Kesimde makaslarımız var. Bu makasları bağlamaya gerek yok. Ama bu makaslar numaralı. Her numara bir edilmiş, birine verilmiş. Bu arkadaşlar makaslarını kilitli makas dolabından sabahları alacaklar. Akşam iş bitiminde veya izni kullanacaksa, dışarı çıkacaktıysa bunları aynı yere geri bırakacak. Akşam paydos olduğunda dolapta bütün numaralı makasların ayrılan yerlerde olduğundan emin olmamız lazım. Kesim bıçakları da metal prosedürüne tabi. Bu bıçakların gölgeleri formun üzerinde parça bütünlüğünü doğru dürüst anlayabilmemiz için gösteriliyor. Bıçakların yedeklerini kilitli makas dolabına koyabiliriz. Otomatik kesici, cutter kullanıyorduysak bunların bıçakları da aynı şekilde takip edilir. Dikimde kullanılan metal malzemeler makinalara, masalara bağlıdır. Bağ uzunluğu düştüğünde, malzeme düştüğünde değmeyecek kadar olmalıdır. Kullanılmayan makinelerin iğneleri sökülür. Ustanın tornavida, ayak, vida, cımbız, dikiş sökücü gibi kimi malzemelere ihtiyacı olur. Bunlar kilitli alet çantasında taşınır. Çanta kullanılmadığı zamanlarda kilitli kalmalıdır.
Makine civarında iğne parçası aramak için mıknatıslı kalemi, zemini kontrol etmek için manyetik süpürgeyi kullanırız. Kırık iğne formunda kılçık tabancası da dahil olmak üzere her iğne tipi için tek bir sayfa olur. Sayfada onlu iğne paketi ve kayıt için iğne gölgesi gösterilen satırlar bulunur. Gölgeye gerek var, böylece iğnenin bütün parçalarını bulduğumuzdan emin oluyoruz. İğne polisimiz var. Her birimiz ayrı ayrı bu işleri yapmayız. İğne polisimiz yapar. İğne polisi kırıldı mı, iğne kırıldı denildiği zaman makinenin yanına gider veya iğneler köreldikçe ya da kırıldıkça diyelim. Bu parçalarını bulur, forma işler, karşılığında iğne verir. İğnenin tüm parçaları bulunamadıysa civardaki ürünler metal dedektöründen geçirilir veya el dedektörüyle muayene edilir. Metal bulunursa temizlenir. Bulunamazsa ürün imha kutusuna atılır. Defterle veya bilgisayarla iğnelerin stok kaydını tutmak gerekir. Tutulan stok işletmedeki iğneler değil, sadece depodaki iğneler içindir. İşletmelerimizde paketleme alanlarını metalden ayırt ettik. Buralara free zone adını veriyoruz. Buraların kapısının kilitli kalmasını istiyoruz. İçeride sadece ismi listelenmiş olanların olmasını, başka birisi gelecekse ziyaretçi gibi kaydının tutulmasını istiyoruz. Ürün girişi free zone'lara sadece dedektör üzerinden olmalı. Dedektörün etrafı da öylesine iyi kapatılmalı ki aradan başka bir ürün geçirilemesin. Final kontrole giden ürünler de free zone'dan çıktığı için dönüşte tekrar dedektörden geçsin isteriz. Dedektör hassas bir makine. Bunun yakınında cep telefonuyla bulunduğumuz takdirde, hele de telefonu kullanıyorduysak makinenin yanlış okuma riski var. Bu yüzden cep telefonuyla makineye yaklaşılmasını istemeyiz. Makinenin yeri değiştiğinde veya çalışırken her periyotta kalibrasyon doğrulaması yani 9 nokta testi yapılmalıdır. Makineyi sadece eğitim almış personelin kullanmasını istiyoruz. Ürünün geçiş kaydını tutarız. Geçersiz çıkarsa el dedektörüyle muayene ederiz. Eğer ki metal bulduysak temizleriz. Bulamadıysak karantina yani imha kutusuna atarız. 9 nokta testi için 1.2 milimetrelik bir test kartımız var. Bazı müşteriler 1 milimetrelik olanı da isteyebiliyor. Biz 1.2'yi kullanıyoruz. Beraberinde gelen aparatla beraber 3 farklı yükseklik ve makinenin üzerinde 3 ayrı pozisyon, iki kenar ve orta olmak üzere 3 ayrı pozisyon üzerinden deneriz. Her defasında makinenin fark edip durmasını isteriz. Özellikle çocuk ürünlerinde geçiş raporu şarttır. C&A, Next gibi müşteriler de bu raporu isteyebiliyor.